Yerdeki gitti. Bir de şurada. Aa, orada.
Diğeri de şurada.
Armoru yok. Mermim bitti.
Atladı. Şimdi de 13 mermi kaldı.
Aşağıdakine verdi bu antiyi de mermi. Aşağı atlayalım. Pompik mompik vuralım.
Olur kanka, olur olur.
Kaçtı zaten.
AR atayım mı? Var mı?
Yok da atarım. Atladım. Aha, adam bakıyor soldan.
Sağdan da biri sıkıyor ama nereden çözemedim.
Ha, gördüm evin orada.
Aynen. Üst kat çatı.
Hı hı.
Helal ki.
Yok mu artık? Bir de solda bak şurada. Be.
Ne yaptın lan?
Füze attım, o da bana headshot attı.
Armor attım. Sağdaki mi headshot? Soldaki.
Soldaki.
Tamam.
Daha yaklaşıyor.
Buyursun gelsin kral. Pek yaklaşmıyor gibi. Burada şey var. Snap.
Yok ya. Önce. Ya da sniper alayım. Hadi. Ha, camda bakıyor.
Yaklaş. Nerede lan?
Camda camda. Sol camda. Armor gitti.
Çatı.
Çatı.
Çatı düştü.
Güzel. Bunun da mermisi bitti.
İki mermi var.
Rushlayalım mı?
Basalım mı?
Bas bas.
Bas bas bas. Armor attım bir tane. Ben sağlı gidiyorum.
Bakıyorum ben.
Armordayım. Armordayım.
Okey okey. Aha. Biri bir şey attı onlara. Vurdular. Birileri daha var bunlar vuranlar.
Tamam. Geldim arkandayım. Aman düşme, aman düşme.
Yukarı kaçtım, aşağı altımdalar.
Tamam, görürsen konum at.
Ben çatıya kaçtım.
Biri yanına çıktı. Onda mermi yok, şey yok. Silah yok. Aa burada, burada, burada. Mermi değiştirirken geldi. Altıma sıçtım.
Nereye gitti lan?
Oh.
Oha!
Oğlum o silah ne lan ikili?
O
Çivi.
bir şey ya. Yeni geldi bu silah da işte. Kasmak lazım ikili yapmak için. Ha, yumruk verdi. Allah'ım Allah'ım. Ha, dövdüm. Ha. Nereye?
Oğlum sinek mi var, böcek mi var kafamın üstünde, kafam garip oldu.
Burada bu silah var. Oradan Baki Bay'dan arkadaşını çağırdı.
Çatıdalar kanka.
Biri bir şey yaptı.
Şuradan geçti bir şöyle. Devam edelim.
Hı. Adamlara doğru drop at.
Drop'u attığı yere bir bak ya. Drop trene çarptı, bize yaklaştı lan.
Hı.
Şurada, şurada, şurada. Çakacağım, yere yattı. Down.
Gördüm. Allah.
Diğeri şuralardan sıktı kanka.
Aynen.
Drop'a geç, drop'a geç.
Öyle yaptım, öyle yaptım.
Kaçtım, ben seni koruyacağım.
Aldım, ben de kaçtım.
Tamam.
Dikkat et düşme.
Vay canına.
Kanka dikkat et.
Allah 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 Allah. Uy uy uy, sonunda kaçtım.
Göremedim nerede.
Ben nerede?
Biri gitti. Biri şurada. O da gitti. Team wipe.
Çok güzel.
Kanka bu dürbünü kesin kullan da bu dürbünü açman için silahı son seviyeye getirmen lazım.
Nerede bu? Allah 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 Allah.
Gördüm.
Beni tutman lazım.
Mermide şarjörde silah, mermi yok. Kanka AR atman lazım.
Gel. Gelmen lazım. Gel bana.
Gel gel gel.
Attım.
Tamam. Mermi yok. <laughs>
Arkadaşına dikkat. Armor lazım. Armor yok. Armor box var.
Armor box var. Armor box var.
Aldım ama yani.
Yeleği de al.
Yelek. Yelek yok ki.
Yelek var mı? Yok, tamam.
Şurada armor fullüyorum. Armor box atıyorum. Aha, bir sürü param var. Şurada bir yerden bay bulalım.
Okey. Niye la?
Param var harca.
Dur, ha, drop için mi diyecektim de.
Yok oğlum. Şey.
Tamam.
UAV falan. Bak millet UAV açıyor.
Tamam.
Arka arka arka. Yatmış ya. Çimin içine yatmış şerefsiz ya.
Şeref. Yere yatmış.
Neyse Bible beni çağır bana.
Kanka işarette var.
<laughs> Nerede var en yakın? Şura var. İşaretleyemiyorum.
Haritadan işaretlesene.
Heh. Şurası.
Daha ilk kullanışım. Deniyor.
Öldüğüm yere gidiyorum silahlarımı almaya.
Aynen aynen aynen. Ben de oraya geliyorum. Biri ses duydum gibi.
Yaklaşıyorum sana.
Yürüme sesi gibi ama bilemin değilim.
Yanındayım.
Tamam.
Sensörün yok mu? Altına biri arkaya arkaya indi.
Kanka biri iniyor.
Aa, öldürdüğümüz adam.
Tamam. Ben düz gidiyorum, sen sağla git. Tamam, yine down.
Oğlum bunun arkadaşı hala yaşıyor demek ki.
Ne bileyim.
Biri var galiba.
Nerede? Nerede?
Sen misin lan?
Ben koşuyorum ama.
Tamam sen. Bu down oldu yine.
Aynen aynen. Sen UAV falan çekmemiz lazım bizim.
Gideceğim de farklı bir baya gidelim. O bay pis.
Şuraya gidelim.
Şuraya aynı.
Nereye? Gördüm.
Biri daha var orada.
Evet. Önlerini keselim. Şu arabanın oraya gidelim, oradan bakalım.
Tamam.
Net açık onlar.
1-7.
Tamam, ben koşuyorum.
Kanka aynen o tepenin altına doğru geliyorlar.
Ha, burada. Down. Yerdekini çektim. Hemen altımda biri.
Nereye koşan yavru?
Nice.
<laughs> Nereye koşan? Gel kanka dur şeye baya.
Geliyorum. O da daha bunu bırakıp kaçmış mı bir de terbiyesi arkadaşını bırakmış.
Kardeşim çağrı. Çaresizce var ya nasıl koşuyor?
Adam bir arkadaşını döner kaldırmaya çalışır, vurmaya çalışır. Direkt topuk.
Temiz duruyor.
Ben uçarak geldim, hiç temizliğine şeyine bakma.
Kanka.
Boyuntu yaptı.
Attım. UAV aldım.
UAV aldım, self aldım.
Kalanı varsa at bana.
Al. Attım.
Ne alabilirim ki? Hiçbir şey alamam.
Self al, self al.
<laughs> Self alabiliyorum.
Self 4500.
Okey.
Aynen. Hadi kaçalım buradan. Dağa çıkalım diyor.
Run run run. Daralacak alan ama neyse.
Bakayım. Buralarda takılalım o zaman. Diyeceğim de çok kötü yer burası. Bir eve gidebiliriz yine.
Ameleye ya.
Geliyor mu?
Atladı mı biri? Onun üstüne düştü.
Ha, orada.
Ana! Geç kanka koş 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 oraya. Onların üstüne biri düştü, oyalıyor onları.
Vurdular onları.
Bu dürbün çok iyi değil ya. Uzak mesafe için iyi de. Ne ara gittin lan?
Araba geliyor arkandan.
Kimse var mı?
Arkandan araba geliyor.
Tamam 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 tamam.
Araba durdu mu bir yere?
Durdu. Durdu.
Şuraya durdu.
Hadi be. Down. Öldü mü? Benim kill geldi.
7 geldi bana. Adam cesedi yatıyor orada. Yaklaşalım kanka.
Tamam.
Üstümüzde bir kişi görünüyor.
Hı hı.
Aynen yerde leşler var. Bir kişi görünüyor içeride.
Üstümüzde.
Evet bir.
Gel yukarı doğru oynayalım o zaman. Dışarıda çok kötüyüz.
Tamam kanka, armor box'ı aldım.
Armor bas. Yukarıda.
Arkadan arkadan.
Gel.
Şuradan.
Gördüm. Gel gel yukarı sıkıyor ona gel. Girerken bodozlama dalma.
Farklı farklı mı girsek?
Olur olur.
Tamam, yukarıdan farklı farklı gireceğiz. Üst kata çıkıp ben karşıya geçeceğim.
Dikkat et. Birini yemiş.
Gel. Yok dur. Ben alttan geçecektim. Ha buradan geçiş yok mu?
Yok herhalde. Neyse.
Bu ev öyleydi.
Gel gel. Gel gel. Stun var bende. Ya yedirirsek ikimiz aynı anda basarız.
Dur tamam. Tamam bekle.
Ve mayına dikkat et kapı önüne.
Adam nerede? Bekle bekle. Adama bakacağım. Adam şuralarda bir yerde.
Bomba attı.
Aynen. Adam tam üstümde kanka. Bana göre. Geçti sağa geçti şurada. Şuradan çıkacak. Bomba.
Armordayım. Hemen aşağı kaçtım.
Bakıyorum.
Gel. Ananı avradı. Kendimi attım.
İşlemedi bana.
Bana işledi. Tamam. Ha, birileri geliyor. Birileri geliyor.
Geliyorlar.
Birileri geliyor aşağıda.
Geliyorlar. Geri gel, geri gel. Ben aşağı. Tamam. Aşağıya mı bakıyorum?
Armor yok. Left'teyim. Üste bak.
Tamam. Tamam. Üste bakıyorum. Kanka ayrı dur benden biraz. Armorun var mı?
Basıyorum.
Mayın döşeyip aşağıdan kaçabiliriz.
Ananı avradım. Yine kendime yedirdim ya.
Yukarı bakıyorum, yukarı bakıyorum.
Hı hı, ben aşağı bakıyorum.
Tamam.
Tamam aşağı.
Yukarı wipe. Wipe.
Aşağı o zaman tamam. Yok biri var aşağıda. Kaçıyor, mermim bitti.
Biri sana mı? Biri sana mı bakıyor?
Aşağıda aşağıda biri var, biri var, biri var, biri var. Gaz başla, yukarı çık, yukarı çık, atlayacağız.
Maske yok, maske yok. Atlamamız lazım. Anam atlamamız lazım.
Yetiştik yetiştik, ben yetiştim, atlayacağım.
Atladım ben. Ah! Ah! Son anda. Kanka son anda.
Aynen safe'deyim, arkamızdan gelecek o adam. Bir kişi. Geliyor. Öldü bak.
Tamam sakin. Şimdi sakin. Plan. Armor'un var mı?
Var var. Aha, gaz bize doğru gelecek. Onlar bize gelecek ev. Gazla biri öksürüyor.
Tamam.
Ha, o atladı evde.
Atladı camdan.
Tamam, bir o kaldı, sakin. Aşağıdan gidecek.
Tepenin altına doğru kanka adam.
Hı hı hı. Gördüm.
Ben de.
Let's go.
Tamam.
Evet. Güzel bir oyundu. Güzel bir like bekliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.